R G G grubu biliyorum, çok iyi bir firma. Zaten babam da zamanında hep onlarla çalışmış.
Biliyorum biliyorum. Özellikle Dubai'de çok iş yapmışlar. O yüzden tercih ettim zaten.
Evet evet amca, iyi yapmışsın. Ee, bir oğlu vardı sanki, onun adı Gökhan mıydı neydi? Sen kimle irtibat kurdun?
Ben Görkem Erdem. Onunla konuşuyoruz.
İki oğlum varmış.
Yok, bir kızı bir oğlu.
Kızın adı Görkem mi?
İlk duyduğumda ben de çok şaşırdım. Ama çok hırslı bir kız. Acayip çalışkan. İstiyorsan bir dahaki toplantıya sen de gel, tanıştırayım seni.
İyi olur amca, olur.
Senin biraz canın mı sıkkın?
Of. Vallahi amca söylemeyeyim söylemeyeyim diyorum. Senin de canını sıkmak istemiyorum.
Yine ne oldu?
Abimle Nilay.
Ne oldu ki oğlum? Bebeğe bir şey mi oldu?
Çocuk abimden değilmiş.
Saçmalama Fatih, ne diyorsun sen?
Ben de artık ne diyeceğimi hiç bilmiyorum amca. Hiç bilmiyorum.
Oğlum sen ne söylediğinin farkında mısın?
Babam çok kötü durumda.
Ya nasıl kötü olmasın ya? Nasıl kötü olmasın? Adamın her damarında bir stent var. Allah korusun başına bir iş gelecek.
Yo yo, geldiği durumdan daha kötü zaten şu an. Çok kötü yani. Annem bu olaydan sonra zaten delirecek.
Fatih kim olsa delirir. Öyle bir şey olabilir mi?
Nilay da bebeği aldı gitti dedi. Zaten çocuk senden değil dedi falan.
Beni çağırmışsın amca.
Gel Mustafa gel. Gel otur.
Ne yaptın? Sen mi söyledin?
Ya Mustafa söyleyecek tabii oğlum ya. Ben senin amcanım ya. Ayrı gayrım var aramızda.
Amcam bir akıl versin abi.
Benim akla ihtiyacım yok Fatih ya. Her şey ortada. Amca Fatih haklı çıktı.
O ne demek öyle ya?
Fatih Nilay'ı hiç sevmedi. Hep kötü biri olduğunu söyledi. Ben de öyle söylüyor diye hep kızardım. Ama haklı çıktı benim kardeşim. Ben bir daha Nilay'ı ömür boyu görmem amca.
Ya abi tamam görme de önce bir emin olalım.
Evet Mustafa, bir emin olalım.
Amca ben hayatım boyunca bir şekilde ötelendim. En önce evde babam tarafından aptal bulundum, başarısız bulundum, beceriksiz bulundum. Hayatım boyunca ona yaranmaya çalıştım. Siz de biliyorsunuz. Daha sonra okulda, dışarıda. Hayatım boyunca bana bir kişi inandı, bir kişi sevdi beni. O da Nilay'dı. Onun da nedeni salak olmammış.
Mustafa böyle konuşma oğlum.
Ee, neyse, kısacası konuşacak pek bir şey yok. Hadi size kolay gelsin.